Minişler oyun alanında. İyi seyirler. La la la. Aa kızım gel. Kızlar gelin ya. Hadi ailecikler gelin. Geldim geldim. Oh. Ben de geldim. Oh. Ben de. Ben de minik. Ben de. Hop. Oh. <laughs> Hepimiz geldik. Hadi işte yüz bin yıldır gelmek istediğimiz oyun alanına geldik çocuklar. Yeah! Hadi şimdi kasa şimdi para ödemeye gidelim. Kaç saat sonra bizi alırsınız? Bak unutmayın çocuklar, tam dört saat sonra sizi alacağım. Peki hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gel karıcığım. Aa! Biz de kafede kahve içip geleceğiz, tamam mı? Hmm, kahve içeriz, size de çikolata alacağız. Tamam. Teşekkürler. Hadi gidelim çocuklar. Aa! Hı. O kadar da kötü değilmiş. Evet. Oh, burası çok güzel. <gasps> Hadi şu oyuna hamurlarıyla oynayalım. Of, ben de biraz döneceğim. Hadi dönelim. Hangi düğmeye basayım? Hızlı, yavaş, orta. Hızlı hızlı ama birinin kustuğunu görmüştüm. İnternette gördüğün her şeye inanma. Baloncuk. Peki tamam ve bir. Aa, ring, ring. Galiba kusacağım. Ne? Kusma, kusma. Ring, ring, ring. Aa. Oh. Aa. Aa, bu da ne zaman duracak? <laughs> Hemen gidip şunları yapalım. Aa, mavi oyun hamurları da var. Çok güzel. Aa, bir de içinde pembe var. Hadi oynayalım mı Bilge? Evet, ben de siyahı açacağım. Siyah ve pembe. Oo, şurada baykuş var. Bak, ben bunu eve götüreceğim ha. Tamam, eve götür. Ay çok tatlı. Bu benim baykuşum.
Ben biraz siyah ham- hamurla oynayacağım. Siyah hamur çok yumuşak ama pembe hamur çok sert bence. Aa evet, biraz sert. Hmm, ama azıcık sert. Ve pembe oyun hamuru çok güzel. Şuraya koyayım pembe oyun hamurunu. Siyah oyun hamuru da çok güzel aslında. Ama ikisiyle de oynarız. Evet. Dın dın dın. Dın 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 dın. Siyahla maviyi karıştırınca ne olacak acaba? Hemen karıştırayız. Şuradan biraz mavi alayım. Ya. Ama güzel bir renk çıkacak. Ama onu bana vereceksin. Niye? Ben yapacağım. Benim olacak. <laughs> Hemen karıştırayım. Hadi karıştırayım da. Hangi renk çıkıyor? Ee, bir renk çıkmıyor Bilge. Neyse, yurmaya devam edeyim. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Biraz daha. Ya. Biraz da şundan şöyle yapacağım. Şöyle biraz daha yoğurayım. Çık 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 çık. Çok güzel. Ee, acaba Bilge oldu mu? <gasps> Çok güzel bir renk kıvam alıyor. Biraz da siyah ekleyeyim. O sonunda benim rengim daralmadı. Biraz şurada yoğuracağım. Bir iki kaç saat sürecek bilmiyorum. Ama çok güzel bir renk aldı. Bakar mısınız? Cupcake bak. Aa, çok güzel. Ben biraz oynayacağım. Ama izin vermiyordun. Onunla ben oynayacağım. Çünkü ben yaptım. Ya tamam peki. Yaşasın. Up, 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 up. Gagam büyüdü. Ben bir renk yapmayacağım. Ben bunlarla oynayacağım. Cik cik cik.
Ben de pembe istiyorum. Ben de siyah istiyorum. O zaman siyahı sen al, pembeyi ben alayım. Hayır. Niye? Bana ne, bana ne, bana ne? Ben istiyorum pembeyi. O zaman ikisi de benim. Hı. Hı. Ya. İkisi de benim ama artık. İkisini de ben oynayacağım. Ya Bilge. Ya ben ne yapayım? Seviyorum. Ben de onları seviyorum ama sen bana oynatmıyorsun. Ben oynamak istiyorum. Kendim oynayacağım. Hı. Kendim, kendi kendime bir bilgi yapacağım. Ben de giderim. Ha. Ha. Acaba kafamdan o kıvam olacak? Bakayım bakayım. Hadi siz de bastırın. Hadi siz de bastırın. Ih. Hadi burayı bastırın. Heh. Tamam. Teşekkürler bastırdığınız için. Şimdi bakacağız ve harika. Bayıldım. Bu bir sanat. Sanat eserini bir yere asmayım lazım. Şuraya koyayım sanat eserimi. Bir de ikizimi getireyim. Ya bu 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 bu, bu. Hadi çocuklar arkasından bastırın ya. Şu, şu. İyi, bir de ben bastırayım. Şimdi milk. Hmm. Bir de seninkini bozup tekrar yapacağım. Ya Bilge. Ne yapayım, ne yapayım, ha ha ha. Ya ne yapma Bilge. Çiçita. Ya gidiyorum ben Bilge. Aa, ama güzel. Evet koltuk. Pis, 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 pis. Ah, hadi kutumuza dönelim. Tamam. Çık çık çık. Çık çık çık. Hey bizi unuttunuz. Of. Neyse biz de gidelim.
Hı, biz de Bilge'nin arabasına gidelim. Bilge gelin. Bilge gelin arabasına gitti. Ama sığamıyoruz, neyse. Biraz yer bırakalım. Heh, sığdık. Uf, güzel fikir. Oh. Oh, oh, kendi toplanmış. Hadi bunları bozalım. Tamam. Galiba işçiler topladı. Bizi fark ettiler. Bizi fark ettiler. Ne oldu? Biz konuştu sanırım. Neyse biz oynayalım. Daha ne kadar dönecek? Kaç saat oldu? Bir saat. Ben atlayacağım. Au. Ay. Ah, duyduk. Hadi gidelim. Aa, şurada bir araba var. Ne? Ben de bineceğim, ben de. Du, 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 du. Ah. Bunu açacağım ve bineceğim. Hı. Hadi binelim. Oo. Bu araba bayağı inatçı. Aa, uzaktan kumandası var. Ben böyle döndürdüm. Hadi binin. Uzaktan kumandasını bana ver. Çok geç. Hadi biraz oyun alanını gezelim. Şurada pencere var, bakalım. <laughs> Aa, görüyor musunuz? Kocaman bir kaydırak. Ve banne yazıları. Oo, oyun alanı burada bitti. Bip. Teşekkürler bip bip. Bip bip. Hoppa. Şimdi sıra oyuncaklarla oynayalım mı? Evet. Ay, aa, <laughs> oyuncaklarla oynayalım. Hadi gidelim.
Hı. Pis, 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 pis. Bir çocuk orada uyuyor. Ne kadar da garip. Up up up. Evet, şimdi oyuncakları alalım. Ben seçiyorum. Hmm, şu ve şu. İki tane seçtim. Ya Bilge. Bu. Ben bebekle oynamam. Ben erkeğim ben. Gol oynarım. Gol. Ben ise kızım. Bebeklerle oynarım ve bebek kalmadıysa ben de kendi bebeğimi kendim yaparım. Bir kil. Evet. Etkinlik zamanı. Şimdi ilk önce kil, kili nasıl yapacağımızı düşün. Tavşan mı yapsak? Balık mı yapsak? Ne yapsak? Tavşan yapalım. Şimdi ilk önce yuvarlıyoruz. Sonra üstüne şöyle üstünü biraz kopartacağız. Biraz kopartıyoruz burada. Küçük bir kafası olsun. O da şu olsun. Yani bu. Küçük bir kafası var. Kulakları da şunlar olsun. Aa, <laughs> bir kulak düştü. Şu kulak. Ve öbür kulağı da ekleyeceğiz. Bir de bu kulak. Ve tavşanımız bitti. Bu. Ama olmadı. Ya bana hayvan kalmadı. Bence Bilge birini bıraksın. Niye ben bırakacakmışım, sen hepsini bırak. Ya. Tartışmayın. Sorun değil, ben bir şey bulurum. Tamam peki. Hmm, şöyle. Hmm. Bence benim karakterim görünmez ol. Benim karakterim bir top olsun. Ne? Top mu? Evet. Hadi o hop.
<laughs> Benim karakterim bir hamur. Oo, çok güzel. Hamur oynamak çok eğlenceli. Of, elime bulaştı. Benimki hamur. Aa. Olmadı. İşte. Elime bulaştı yine. Aa. Nı nı nı. Nı nı nı. He. Aa. Doing rain rain. White white white. Neyse ben hemen şu kamerayı kapatayım. Dın dı dın. Dın dı dın. Dın dı dın. Kamerayı kirle kapattım. Oo, geri açtım. Kirle kapatacağım. Kapatacağım. Burada var mı? Kimi görüyorsunuz? Hmm. Dört saat sonra. <coughs> Ay ay annelerimiz gelmedi. Evet. Evet gelmediler. Hmm. Kişi ne gelmedi. Evet. Abla? Senin burada ne işin var? E, sizden habersiz geldim. Of abla, senin derslerin yok muydu? Vardı. Ama ben onları yaptım. Tamam. Hı. Çocuklar hadi gelin bakalım. Çuk. Hadi görüşürüz. Ding ding ding. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonra neydi? <gasps> Ben ikizimi çağırayım, daha iyi buluyorum. İkiz. Efendim ikiz. Ee, şey abone olmaktan başka ne vardı? Beğenmek. Beğenmeyi unutursanız çok üzülürüz. Beğenin lütfen. Evet. Şimdi canım ee, zil tuşuna basmak. Zil tuşuna basmayı unutmayın. İstek videolar. İstek videolar göndermeyi unutmayın. Kanalımıza abone ol, abone olup beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ve bize bir sürü abone getirir misiniz? Anneme söz verdim. O altın butonu kazanacağım. Dın dı dın. Neyse görüşürüz. Ben bari basayım.
E, bip, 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 bip.